Cook with Oky'den herkese tekrar merhaba. Bugün kereviz salatası yapacağız. Ee, babaannemin bana verdiği bir tarif. Yani ben çok seviyorum. Ben de anlatmasını istedim. Anlattı. Çok teşekkür ediyorum ona buradan. Hadi malzemelere geçelim. iki yemek kaşığı mayonez, tepeleme dolu. iki yemek kaşığı da süzme yoğurt, o da tepeleme dolu. bir avuç ceviz böyle. iki adet orta boy kereviz. bir adet elma, ekşi elma, yeşil elma. bir adet limon. Yarım adet portakal. Hadi tarifimize geçelim. Temizleyip doğradığımız elma ve kerevizi şimdi rendeliyoruz. Şimdi e, elma ve kerevizimizin kararmaması için içine limonumuzu sıkıyoruz. Hepsine gelmesi için de karıştırıyoruz. Salatamızın sosunun yapımına geçelim. Evet. Ee, salatamızın sosunu yapıyoruz. En başta malzemeleri saydığımda dediğim gibi iki tepeleme dolu süzme yoğurt, kaşık süzme yoğurt. İçine de yarım portakal. Evet, portakalımızı sıktık. Suyunu döküyoruz. Sonra da yedire yedire karıştırıyoruz. Son olarak karışımımızın içine sarımsak rendeliyoruz.
Karıştırıyoruz. Şimdi karışımımızı elma ve kerevizimize döküyoruz. Ve karıştırıyoruz. İyice karıştırdık. Son olarak içine tuzunu da atıp son bir kere karıştırıyoruz. Şimdi otuz dakika boyunca buzdolabında bekleteceğiz. Servis etmeden on dakika önce cevizleri rondodan geçirip içine atıyoruz. E, süsleme olarak da üstüne biraz pul biber dökebilirsiniz. Evet, salatamız yarım saat bekledi. Şimdi içine biraz ceviz atacağız. Cevizin birazını da süsleme için ayırıyoruz. Ve karıştırıyoruz. Ee, neden buzdolabında beklettik diye sorarsanız, e, tadını daha çok alması için, daha güzel bir tadı olması için. Her şey birbirine daha fazla tat versin diye. Az ceviz atmışım, biraz daha atayım. Evet, salatamız hazır. Servis tabağına alıyoruz. Evet, salatamız hazır. Afiyet olsun. Sonraki videoda görüşmek üzere. Görüşürüz.